Son derece heyecanlıyız çünkü bu bizim 24 markalı ikinci projemiz. Daha önce 24 markasını bir yaşam markası olarak düşünmüştük. Çok amatör bir heyecanla, büyük bir tutkuyla ortaya çıkmıştı. İlk projemiz Stüdyo 24'tü. Stüdyo 24'te ev kavramını, stüdyo ev kavramını yeni bir muhtevayla ele almıştık. Barınmak için değil, yaşamak için konutlar ve ıssızlık duygusunun olmadığı 24 saat yaşayan binalar kavramı çerçevesinde Stüdyo 24'ü geliştirmiştik. Burada da yeni bir projeye, 24 markasına yeni bir boyut daha ekledik. Cadde 24 konseptini geliştirdik. Cadde 24'te yaşamak ve çalışmak için, barınmak ve çalışmak için değil, yaşamak için home office kavramını ele aldık. Toplam 100 milyon dolarlık bir yatırım değeri olan 200 tane home office'ten oluşan artı 200 tane home office'in yanında 70 tane de dükkandan, mağazadan, fast food'dan, restorandan oluşan bir konsept, bir proje geliştirdik. Bunun dışında home office kavramı çerçevesinde projemizin temel özelliği içinde spor salonu var. Spor salonu dışında toplantı odaları var, sunum odaları var. 24 saat hizmet veren bir resepsiyon var. Binada bir ıssızlık duygusu yine olmayacak. İnsanlar artık günümüzde iş kavramı zamansal ve mekansal bir takım tamamen iç içe geçmiş durumda. Bu tip ayrımlar ortadan kalkmış durumda. İnsanların günün her saatinde mesai yapabileceği, çalışabileceği, yaşayabileceği bir home office geliştirdik. İnsanların bulunmadıkları, çalışanların bulunmadıkları zamanlarda kendilerini asiste eden bir smart office, smart asistan hizmetlerini de sunacağı bir bina olarak geliştirdik. Bunun dışında eğer bir takım yeni projelerle ilgileniyoruz. Yani bu Cadde 24'ün ilk projesi. Şu anda Kağıthane'de yine 24 markası çerçevesinde geliştirdiğimiz, geliştirmekte olduğumuz, 2014'ün içerisinde sunumunu yapmayı umut ettiğimiz yine 400-500 bağımsız birimden oluşacak yeni bir Stüdyo 24 projesi. Halkalı'da yine yeni bir Cadde 24 projesi daha geliştirmeyi düşünüyoruz. Bu projeler üzerinde de hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Umarım 2014 yılında 24 markalı yeni bir veya iki proje geliştireceğiz. 24 markası kendisini franchise olarak ve ortak girişim olarak geliştirmeye devam ediyor. EMA ortak girişimi olarak bu projeyi geliştiriyoruz. Ortaklarımız Erol Ertekin Bey ve Mehmet Çelik Bey. Onlarla beraber bir ortaklığın sinerjisinden de istifade ederek Cadde 24 projesini geliştirdik. İlk projemiz Stüdyo 24 çok hızlı bir Şekilde imalatı yapıldı. Yaklaşık olarak 6 ay kadar erken teslimle Stüdyo 24'leri teslim ediyoruz. Onu daha önce bildiğiniz gibi emlak konutla hasılat paylaşımı şeklinde geliştirmiştik. Stüdyo 24'leri bu yılın Haziran'ında teslim etmiş olmayı umut ediyoruz. Yani 6 veya 7 ay kadar erken teslim şeklinde. Bunun dışında 24 markalı yeni projeler geliştirme konusundaki çalışmalarımız devam ediyor. Cadde 24 projesini 2015'in çok hızlı bir imalatla 2015'in Eylül'ünde teslim etmeyi düşünüyoruz. Şu anda bizim imalatımız yaklaşık 4-5 aydır devam ediyor. Yani tüm blokların temelleri atıldı. Tüm İKSA işleri, hafriyat işleri falan tamamlandı. 2015'in Eylül'ünde teslim etmeyi düşünüyoruz. Şu anda lansman öncesi bir takım yakınlara sattık. İşte bu hafta pazartesi itibariyle sunumunu yapıp satışa başlayacağız. Yani şöyle düşünüyoruz. Biz tabii proje çalışmadan önce onun muhtevasına yani bir muhteva kazandırdığımızı düşünüyorum. Burada belki örnek home ofisleri gördünüz. Yani 1-2 haftada tamamını satılacağını düşünüyoruz. Önce sadece home ofisleri sunacağız satışa. 3-4 ay içerisinde de ticari üniteleri sunmayı düşünüyoruz. Fiyatlarımız 4750 TL metrekare fiyatı olarak fiyatlarımızı belirledik. 750 TL ortalama metre. Yani 2-3 hafta satacağımızı umut ediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, gelenler biz daha önce çok iyi çalıştık. Yani bölgeyi insanların izlenimleri, müşteri adaylarının izlenimleri, bütün bunları gözlemlediğimizde böyle bir satış grafiğini gerçekleştirebileceğimizi düşünüyoruz rahatlıkla. 2014'te zannediyorum 200 milyon dolarlık daha bir projeye gireceğimizi zannediyorum. Bunun yatırım değeri evet 100 milyon dolar. Yani bizim yaptığımız aslında son derece yalın, gereksiz lükslerden, detaylardan arındırılmış, kreatif bir görünümü olan daireler yapmak. Yani işlevsel ama gereksiz lükslerden arındırılmış ve ulaşılabilir fiyatlarla bunu insanlara sunmak. Yani çok pahalı, lüks bir segmentte değil, orta gelir segmentine hitap eden insanların ilk home ofislerini veya ofislerini veya evlerini satın aldıkları konsept projeler geliştirmek. Kendimizi pozisyonlandırdığımız yer 24 markasının böyle bir yer. Bu da bu çerçevede geliştirildi. Yani proje ilgi görüyor çünkü projenin şöyle bir özelliği var. Yani bir kere proje lokasyon olarak bence çok doğru bir yerde. Her iki havaalanına çok yakın, her iki köprüye aynı mesafede. E5'in ve 6'nın tam ortasında kalıyor. Halkalı yani yükselen, trendi yükselen bir yer. İnsanların tercih ettiği bir yer. Bütün bu şeylerin yekününden bir de satılan Ofislerin, yani home ofislerin işte muhtevası. Burada belki örnek daireleri bakma fırsatınız oldu. Yani gereken bütün lüksler var ama gerekmeyen hiçbir lüks yok. Yani gerektiği kadar var. Sonra kreatif malzemeler var. 24 saat yaşayan bir bina var. Yani bir reklam ajansı örneğin gecenin saat 3'ünde mesai yaptığında veya bir bilgisayar programcısı gecenin saat 2'de çalıştığında daha önceki projemizde de olduğu gibi 24 saat yaşayan bir resepsiyon, 24 saat yaşayan bir kafe, ufak bir kafe, yani resepsiyona hitap eden bir kafe, sıcak içecek servisi, bütün bu olanakları sağlayacağı bir konut ofis türü, yani home office. Yeni artık bir girişimci türü var. Yani son derece genç insanlar, 20-22 yaşında bilgisayar programcılığı yapıyor. Aynı zamanda oturmuş olduğu yeri evini ofis olarak kullanıyor. Yani biz biraz bunlara hitap etmek istedik. Yani yeni trend iş adamı, yani girişimcilere. Mesela iş kadınları var. Yine işte moda konusunda bir takım yerlere çizimler yapıyor, destinatörlük yapıyor, çizimler yapıyor ama aynı zamanda evini ofis olarak kullanıyor. Bunlara hitap edecek bir ürün ortaya çıkarmaya çalıştık. Yani bunu satın alacaklar. Hem home ofis olarak hem ev olarak rahatlıkla kullanabilecekler. Böyle bir ofis olsun istedik. Bir de şunu da ortadan kaldırdık. Artık zamansal bir takım ayrımlar da kalktı. Yani mesela bir sattığımız müşteri profillerinden bir tanesini söyleyeceğim. Bir bilgisayar programcısı. Yurt dışında bir takım müşterileri var. İşte onlarla yazışması, bir fax trafiği vesaire var. Bizden bir ofis aldı. Hem ev olarak kullanacak, işte hem de orada çalışacak aynı zamanda. Fakat işte binada bir smart asistan var, smart ofis var. Gerektiği zaman İngilizce olarak işte telefonları falan, telefonlara çıkıp telefonları karşılayabilecek. Artı fax, gelen faksları, işte kargoları, kuryeleri karşılayacak. Onun adına bulunmadığı zamanlarda bu imkanlar, bu olanakların da sağlanmış olduğu veya işte müşterilerine sunum yapabileceği bir toplantı odasının olduğu, onlarla beraber toplantı yapabileceği, bir projeksiyon cihazında 15-20 kişiye sunum yapabileceği bir takım olanakların da sağlanmış olduğu bir bina olacak. Yani mesela burada sosyal tesis olarak yüzme havuzu koymadık. Onun yerine toplantı odaları, sunum odaları koyduk. Sadece insanlar işte fit kalmak isterler diye bir çok 5 yıldızlı standartta bir spor salonu koyduk. Bunun dışında gereksiz bir takım lükslerden arındırdık. Yani bu şöyle söyleyeyim, yeni evli çiftler, çocuksuz çiftlere, işte yeni evli çiftlere hitap eden ve home office olarak kullanabilecekleri de aynı zamanda bir şey türü, yani konut türü diyelim, home office türü.